Şuşa bizimdir. Qarabağ Azərbaycandır.
Azerbaycan'ın Karabağ'da zafer kazanmasının üzerinden bir yıl bile geçmedi ama kurtarılmış topraklar daha şimdiden kalkındırılıyor. Ermenistan'ın otuz yıl boyunca yıkım yaptığı topraklarda Azerbaycan bir yıldan az sürede kapsamlı altyapı ve onarım işlemleri gerçekleştirdi. Harabeye çevrilen yerleşim yerlerinde akıllı köy ve şehirler inşa ediliyor. Karabağ ve Doğu Zengezur'da altı yüz elli iki kilometreden fazla otoyol yapıldı. Karabağ'ın incisi Şuşa'da Ermenilerin yıktığı tarihi yapılar titizlikle eski haline kavuşturuluyor. İlk havaalanının açılışına da az kaldı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Karabağ'ın hava kapısı olarak tanımladığı Fuzuli Havaalanı yolcularını kabul etmeye hazırlanıyor. Önce bölge mayınlardan temizlendi, Ocak ayında temeli atıldı. Modern teknolojiyle inşa edildi. Şimdi son işlemler yapılıyor. Boyu üç bin, eni altmış metrelik pist ve kule kullanıma hazır. Ay sonunda yolcu terminali hizmete açılacak. Havaalanında test uçuşları yapılıyor. Bakü'den kalkan ilk uçak da yakında havaalanına iniş yapacak.
Boeing yeddi yüz qırx yeddi və Airbus üç yüz qırx tipli təyyarənin ayın beşində gəlməsi planlaşdırılıb. Aeroport üçün lazım olan mal materialları gətirəcək kargo və eyni zamanda qonaqlar olacaq. Airbus üç yüz qırxla qonaqlar, sizin həmkarlar və digər əməkdaşlar gələcək, baxış keçirəcək, aeroportla tanışlıq olacaq.
Fuzuli Uluslararası Havaalanı her çeşit hava aracını kabul edecek. Şuşa'ya gidecek turistler de Fuzuli Havaalanı'na gelerek buradan kısa sürede Karabağ'ın sembol şehrine ulaşabilecek.
Bura Azərbaycandır.